Bugün gezimizin üçüncü günü. Ee, şu anda Taşköprü'ye geldik. Hava yağmurlu. Bugün bayram olması sebebiyle her yer kapalı. Ee, o yüzden kimsecikler de ortada yok. Şurada müze binası gözüküyor. Şurada ne olduğunu anlamadığım yine bir devlet binası gibi bir bina var. Şurada kilise galiba. Burası meydan gibi. Evet. Birçok heykel var. Şurada Büyük İskender'di yanlış bilmiyorsam. Şu. Şurası da Taşköprü ve Old Pazar, Skopje Kale, Museum of the City. Şurada kocaman büyük bir heykel var. Açtım, videoyu devam ettirebilirsin oradan.
Evet, şimdi açtım.
Yavaş hareket et.
Evet, şu da diğer e, iki bin on dörtte yapılan köprü herhalde şurası da.
Biraz daha ileri gitsene.
Bak heykeller var, görüyor musun?
Evet.
Evet, burası Osmanlı döneminde, ya Osmanlı'nın yaptığı, Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı'nın yaptığı taş köprü. Ee, yüzyıllardır ayakta kalmayı başarmış. Öyle sağlam bir köprü. Burası da e, iki bin on dört yılında yapılmış e, Makedonyalı sanatçıların heykellerinin olduğu bir köprü, karşıdaki köprü. Gece çok güzel oluyormuş ışıklarla. Göreceğiz gece inşallah orayı da. Evet. Köprünün üstünden şöyle bir yürüyoruz şu an. Burası Vardar Nehri. Topraklar Vardar Ovası üzerine kurulmuş topraklar.
Evet.